Hiç bilmeyenler için PlayStation Plus her ay belli miktar bir para verip bir sürü konsol oyununu PlayStation'da oynayabildiğiniz bir abonelik sistemi. Bu sistemde hangi oyunlar var, hangi abonelik seçeneğiyle abone olmak daha mantıklı, onları konuşacağız bu videoda. Spider-Man Miles Morales net oynanır. Assassin's Creed Valhalla, bu açık dünya RPG yaptıkları Assassin's Creed'leri sevdiysen çok net oynanır. Ama bu Ubisoft'la geldi. O yüzden bunu erken çıkartırlar. Bunu başta oyna eğer oynamak istiyorsan. Demon's Souls PS5 varsa zaten banko oynayacağın oyunlardan biri. Kaçmaz. 2K22 NBA seviyorsan bakabilirsin. Ghost of Tsushima Director's Cut oynanır. RDR2 en başta oynaman gerekenlerden biri. Bunu da eğer oynamadıysan ilk bunu oyna. Çünkü bu çok kalmaz. Yani Assassin's Creed Valhalla bile belki daha uzun kalır ama bunu çok tutmazlar burada. Bu uzun da bir oyun. Direkt buna dal. Guardians of the Galaxy hikayesi çok güzeldi. Net oynanır. Naruto oynanır. Spider-Man banko oynanır. Returnal herkese gitmeyebilir ama PlayStation 5 varsa neden olmasın, denersin. Death Stranding Director's Cut oynayacaksanız Director's Cut'ı oynayın. Çok daha oyuncu dostu bir hale çevirmişlerdi oyunu. Oynanır. Ha, normalini istiyorsanız normali de var ama bence Director's Cut'a girin. Ha tabii Director's Cut PS5'te var sadece galiba. Okey, PS4'te Death Stranding'i dahil etmişler. PS5'te de Director's Cut versiyonunu. Horizon Zero Dawn Banko, God of War Banko, Crew 2 yani araba seviyorsan araba yarışı falan filan bakabilirsin belki. Bloodborne banko oynanır. Terraria oynanabilir. Control net oynanabilir. Injustice 2 oynanabilir. Final Fantasy 15 net oynanır. 13. Cuma yani belki oynanabilir. Saints Row the Third yani eğlencelik geyik oyun oynanabilir ama çok da yüksek bir beklentiniz olmasın. Human Fall Flat de eğlenceliydi. Bu Lumber bir edisyonu mu versiyonu mu bunu tam bilmiyorum ama bakılabilir buna da. Overcooked'daki net oynanır. Days Gone yani madem aldım neden bakmıyorum oyunu bence. Bakılabilir. Yani kişiden kişiye değişir tabii. Belki çok çok sevebileceğiniz bir oyunda olabilir. Prodüksiyon seviyesi ortalamanın üzerinde genel olarak. Batman Arkham Knight oynanır. Shadow of the Colossus net oynanır. Detroit Become Human oynanır. Fallout 4 oynanır. Little Big Planet 3 oynanabilir. Infamous Second Son yani hazır almışken bakılabilir. Payday 2 oynanabilir. Yani güncel olarak oynayan var mı ne durumda bilmiyorum ama bakılabilir. Little Nightmares oynanır. Cities Skylines oynanabilir. Hollow Knight net oynanır. South Park Fractured But Whole oynanır. Far Cry 4 size kalmış. Yani Ubisoft'un açık dünya oyunlarını seviyorsanız bunu da oynarsınız. Until Dawn oynanabilir. Blasphemous yani çok hoş gözüküyordu sanat tasarımı ama oynanış olarak çok çok doyurucu değildi ama oynanmayacak oyun da değildi. Bu da oynanabilir bence. Shadow Warrior 3 bakılabilir. Assetto Corsa bakılabilir. Doom oynanır.
Mafia 3 yani çok ilginiz varsa bakarsınız. Far Cry 3 oynanabilir. Soul Calibur oynanabilir. Dark Pictures Little Hope yani belki bakılabilir. South Park The Stick of Truth net oynanır. Final Fantasy 10 ile Final Fantasy 12 çok enteresan bir isim tercihi tabii ki. Bu da net oynanabilir. Outer Wilds net bakılır. Dead Cells, yani Dead Cells için bu sisteme abone olmazsın ama oynamadıysan hazır abone olmuşken Dead Cells'i de tabii ki de net oynarsın. Moving Out yine girmişken oynanabilir. Bloodstained net oynanır. Final Fantasy'ler oynanabilir. Kingdom Come Deliverance oynanabilir. GreedFall yani belki bakılabilir. The Last Guardian net oynanır. Pathfinder Kingmaker'a bakılabilir. Long Dark oynanabilir. Bu Final Fantasy'ler de oynanabilir. Far Cry Blood Dragon da çok eğlenceliydi. Yani kısa bir şey zaten. Hazır burada varken net oynanır burada. Gravity Rush'a bakılabilir. Elex biraz dertli oyundu ama yine kendince bir keyfi vardı. Öncelikli olarak olmasa da buna da bakılır, oynanır bence. Ys serisine çok hakim değilim ama Japon RPG'leri seviyorsanız buna da net bakabilirsiniz. Yani bunlara da bakılabilir. Çok böyle net oynayın diyeceğim oyunlar değil açıkçası ama merak ediyorsanız girmişken bakarsınız. Prey oynanabilir. Wolfenstein New Order yani öncelikli olarak olmasa da bu da bence oynanabilecek oyunlar arasında. Division'la Stellaris de size kalmış. Yine bakılabilecek oyunlar bence. Uncharted 4 de çok net oynanır. Yani serinin önceki oyunlarını oynamadıysan da bakabilirsin ama zaten bütün oyunlar bu pakete dahil. İstiyorsan vaktin varsa hepsini oynarsın. Celeste çok net oynanır. Empire of the Sin yani hazır almışken bir bakayım diyebilirsin. Mafya temalı çok oyun yok çünkü piyasada. Nioh zor oyun ama oynanabilir bu da. Ashen, Vampire, Enter the Gungeon bunlara da bakılabilir. My Friend Pedro'ya bakılabilir. MediEvil bu klasik versiyon değil de yeniden yapım olan versiyon sanırım. Yani bu da bakılabilir, oynanabilir. Pillars of Eternity net oynanır. Lego oyunlarını seviyorsan oynayabilirsin. Prison Architect oynanır. XCOM 2 oynanır. My Time at Portia oynanır. Uncharted Lost Legacy yine oynanabilir ama öncelikle ana seriyi oynamak belki daha mantıklı olabilir. Artful Escape çok kısa ama tatlı bir indie oyun. Geçen sene çıkmıştı. Müzik üzerine bir oyun. Tatlı oynanır almışken. Shenmue 3 yani serinin en zayıf halkası. Diğer oyunları var mı bilmiyorum ama yani en azından almışken bakılabilir diyebileceğimiz bir şey. Brothers yine Brothers için almazsın bu servisi ama aldıysan oynamadıysan da çok net oynarsın. Abzu, Surgeon Simulator, Shadow Warrior bunlara da bakılabilir. Messenger oynanır. Nidhogg almışken oynanabilir. Wonderful 101 bunun remastered'ı nasıl bilmiyorum ama orijinal oyun çok methediliyordu. Ben de oynayamadım. Bakılabilir. Desperados 3 oynanabilir. Hotline Miami 2 oynanabilir. Children of Morta oynanabilir. Graveyard Keeper oynanabilir. Magicka 2 oynanabilir. Child of Light çok net oynanır. Shadow of the Beast eski oyunun yeniden yapımı mıydı? Buna çok emin değilim ama bakılabilir. Tropico bakılabilir. Valiant Hearts çok net oynanır.
Agents of Mayhem uzak duralım. The Surge ortalama bir oyun ama oyunsuzlukta bakılabilir. Vanishing of Ethan Carter oynanır. This is the Police, Resogun, Black Mirror bunlara da bakılabilir. Jotun'a bakılabilir. Thomas Was Alone. Minute almışken denenebilir. Çok kısa zaten bir oyun. Hue oynanabilir. Evet, bir de klasikler kataloğuna bakalım. Bu her abonelik seçeneğinde yok. Hangisinde var, hangisinde yok. Hangisini almak daha avantajlı onu videonun sonuna doğru konuşuyor olacağız. Last of Us Remastered çok net oynanır. Ya bunun remake'i de duyuruldu tabii yakın zamanda da. Buraya gelene kadar çok zaman geçer bence. Oynamadıysanız, oynamak istiyorsanız net buradan oynayabilirsiniz. Uncharted serisi çok net oynanır. Borderlands Handsome Collection çok net oynanabilir. God of War 3 Remastered, yani direkt seriye bununla girecekseniz bilemem ama çok net oynanabilecek bir oyun. Mafia 2 oynanabilir. Mafia yine çok net oynanabilir. Resident Evil Director's Cut net oynanır. Beyond Two Souls oynanabilir. Bulletstorm oynanabilir. Ape Escape eski klasik çok net oynanır. Aynı şekilde Ape Escape 2 de var. Bu oyunlar ta PlayStation 1 ilk çıktığı zaman bu analogların nasıl kullanıldığını, analoglarla neler yapılabileceğini falan göstermek için de aslında yapılan oyunlardı. Yani analogları adam akıllı kullandığımız ilk oyun bunlar da, hatta en iyi kullanan da bence hala Ape Escape serisi olabilir. Batman'ler çok net. BioShock 2 olur, oynanabilir. BioShock Infinite çok net. BioShock 1 Remastered versiyonu çok net. Crysis oynanır. Dark Cloud yine eskilerden, yani oynanabilir. Darksiders'lar da çok net bakılır, oynanır. Oo, Toy Story 2. Bu da çok enteresan bunun olması. Bu bayağı eski oyun. Ya Toy Story seviyorsanız ve oynamadıysanız bakın. Oyun olarak çok bir numarası yok ama hani Toy Story hayranıysanız net oynanır. Gravity Rush oynanır. Heavy Rain net oynanır. Hotline Miami net oynanır. Bu Jak and Daxter'ları ben hiç oynamadım. Yani bunlar da klasik, bakılabilir ama bir şey söyleyemeyeceğim ekstra. LocoRoco, Lumines bunlar çok net oynanır. Metro'lar da çok net oynanır. Mount & Blade Warband konsolda ne kadar oynanır ondan çok emin değilim ama almışken bir de konsolda deneyeyim diyorsanız olabilir. Oddworld yine çok eski PlayStation 1 zamanından bir klasik. Net oynanır. Pataponlar net oynanır. Resident Evil bu HD sürümü galiba. Bu da net oynanır. Serious Sam Collection. Çok uzun zaman oldu bunu oynayalı ama seri olarak hakim olmasam da en azından tanımak için bile oynanabilir. Hani madem üye olduk, böyle bir oyun var, bakabiliriz oyunu bence bu. Syphon Filter klasik net oynanır. Tekken 2 oynanır. The Last of Us Left Behind, yani eğer Last of Us'ın hikayesini full tamamlamak istiyorsanız bence net oynamalısınız. Wild Arms'lar da Japon RPG'leri seviyorsanız çok net oynayabileceğiniz oyunlar.
Oo, Worms Armageddon da var. Ya bunu da PC'de çok oynardım ama hiç konsolda Worms oyunu oynamadım. Eskisi buraya nasıl adapte edilmiş bilmiyorum ama net bakılabilir. Şimdi abonelik için 3 tane seçeneğimiz var. Essential'ı sallayalım bence. Orada çok temel şeyler var. Bizim işimiz Extra ile Deluxe, yani bu oyun kataloglarını veren seçenekler. İkisinde de bu genel gösterdiğim oyun kataloğu var. Deluxe'da bu son gösterdiğim klasikler kataloğu da var. Tabii bir sürü farklı avantaj da var da bu ıvır zıvır şeyleri bence geçelim. Yani bizim için en önemli şey oyun. Yani burada ne oynayabiliyorum ben? En azından ben öyle düşünüyorum. Yani şu parayı verdiğimde sen bana hangi oyunları sunuyorsun? Şimdi fiyatlarda böyle ay ay 60 lira vereyim mantıklı değil. Mesela ekstraya diyelim 12 ay abone olduk. 400 lira, yani aylığı bir 33 lira civarı gibi bir şey. Yani o paraya ne oturup yemek yiyorsun ne bir şey içiyorsun, sinema bileti alamıyorsun. Gayet uygun bir fiyat bence. Deluxe'da da 460 lira 12 aylığı. Yani aylık bir 38 lira civarı bir şey o da. Yani arada bir 5 lira falan fark oynuyor. Tabii 60 lira fark var arasında da aylık olarak bakarsanız her ay 5 lira daha fazla veriyorsunuz. Yani klasikler kataloğunun dahil olması bana çok daha avantajlı geliyor. Ha sen zaten bir sürü konsol oyunu oynamışsındır. Bu listedeki oyunların çoğunu yalayıp yutmuşsundur. Bir manası yok tabii. Ama atıyorum böyle bir iki tane bile oynamadığın oyun varsa ve bu oyunlar bu listelerde varsa bak o oyunların fiyatını, atıyorum ikisinin fiyatını topladın 460'a yaklaştı ya da geçti veya 400'ü yakaladı o fiyatlar. O zaman onları alacağına bu sistemlere kaydolup başka oyunları da oynamak daha mantıklı geliyor bana. Ama tabii ben işte fiziksel alacağım, ikinciye satacağım falan ya da ben oyunun tamamen sahibi olmak istiyorum diyorsan o senin tercihin tabii ki. Ya tabii tekrar hatırlatayım, oyunun sahibi olmuyorsunuz. Sadece bu abonelik sisteminde olduğunuz sürece, bu paraları ödediğiniz sürece bu oyunlar size sunuluyor. Ya şu an baktığında 60-70 doları, euroyu dümdüz TL'ye çevirsen bile 1000 liraları geçiyoruz. Yani 1200 liraya falan geliyor neredeyse. Yani bu henüz PlayStation tarafında böyle oyunları çok fazla yansımış değil. Oyun fiyatları daha da zamlanabilir. Bu abonelik fiyatları da yükselebilir. O yüzden eğer alabiliyorsanız extra ya da Deluxe'ı almanızı tavsiye ederim. Eğer PlayStation kullanıyorsanız ve oynayabileceğiniz oyunlar gördüyseniz bu serviste.